بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Değerli izleyiciler, yeni bölümümüze hoş geldiniz.
أهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان ضابط الشرطة التركي يهدد المسلمين الأتراك من الإيغور بالترحيل إلى الصين لأنهم يتظاهرون أسفل القنصلية الصينية في اسطنبول، فهو يقول لهم اذهبوا إلى الناحية الأخرى من الشارع، المكان المخصص للتظاهر، أو سوف يتم وضعكم في السجن وترحيلكم إلى الصين.
Bu bölümde başlığımız Türk polisi Uygur Türklerini Çin'e sürmekle tehdit ediyor olacaktır. Zira Uygur Türkleri İstanbul'daki Çin konsolosluğu altında protesto gösterisi yapıyorlardı. Polis memuru onlara gösteri için ayrılan diğer yerlere gidin dedi. Ya da hepiniz hapse atılırsınız ve Çin'e sınır dışı edilirsiniz dedi. Bunun üzerine İçişleri Bakanı Soylu çıktı ve özür dileyerek bu davranış için özür dilerim dedi.
فخرج وزير الداخلية التركي سليمان صولو واعتذر وقال أنا آسف عن هذا التصرف. يبدو الأمر في ظاهره أنه مشادة بين مسلمين أتراك يتحدثون اللغة التركية، أن المسلمين الإيغور الأتراك الصين تحتل بلادهم الآن، هؤلاء هم أصل الأتراك أصلا، يعني هؤلاء أجداد الأتراك الموجودين في تركيا بالمناسبة، لكنهم في حالة ضعف والعالم الإسلامي كله في حالة ضعف.
Olay dışarıdan bakıldığı zaman Türkçe konuşan Müslümanlar arasında bir tartışma gibi görünüyor. Bugün Çin tarafından ülkeleri işgal edilen Uygur Müslümanları aslen Türktür. Yani bugün Türkiye'de yaşayan Türklerin ataları Uygur Türkleridir. Ancak zayıf durumdalar. Nitekim tüm İslam dünyası zayıf durumda. Konu bir polis memurunun yanlış davranışından daha önemlidir.
المسألة هي أخطر من تصرف خاطئ من ضابط شرطة.
Türkiye, İslam dünyası, Kabe ve Hicaz bölgesinin kaderiyle ilgili iki önemli konunun olduğunu göreceğiz.
سنجد أمرين خطيرين يتعلقان بمصير تركيا ومصير العالم الإسلامي ومصير الكعبة، مصير مكة. المسألة الأولى خلال هذا النقاش سنجد قيمين وعالمين.
Birincisi, bu konuyu tartışırken iki değer ve iki dünya göreceğiz.
فضابط الشرطة التركي يتحدث اللغة التركية يقول لأخيه المسلم التركي الذي يتحدث اللغة التركية، يقول له احترم نفسك، أنت في الجمهورية التركية.
Türkçe konuşan Türk polisi, Türkçe konuşan Türk Müslüman kardeşine saygılı davran, sen Türkiye Cumhuriyeti'ndesin diyor.
هم يردون عليه ويقول له نحن مسلمون مثلك.
Onlar da biz de senin gibi Müslümanız diyorlar. Dolayısıyla karşımıza iki dünya çıkıyor.
فأنت أمام قيمين، الذين ينتمون إلى حلم إقامة إمبراطورية تركية، لأنه لما خلع السلطان عبد الحميد رحمه الله السلطان العثماني عام ألف وتسعمائة وتسعة، الماسونية قالوا وروجوا في الصحف التركية في تلك الفترة الاتحاد والترقي، سوف نقوم بإمبراطورية تركية.
Birincisi, bir Türk İmparatorluğu kurma hayaline mensup olanlar, zira Masonlar bin dokuz yüz dokuzda Sultan Abdülhamid'i devirdiklerinde, İttihat ve Terakki'nin olduğu dönemde gazetelerde Büyük Türk İmparatorluğu kuracağız fikrini yayın dediler.
وقد مرت مئة وعشرة سنة ولم نجد أي إمبراطورية تركية، بل إن مساحة تركيا الآن أقل من خمسة لكن السلاطين العثمانية رحمهم الله كانوا في المائة سنة ممكن مساحة الدولة تبقى اثنين مليون وثلاثة ملايين وأربعة مليون كيلو متر مربع، وكانوا يحكمون بلادا شاسعة من خلال الإسلام.
Aradan yüz on sene geçti, Türk İmparatorluğu'nu göremedik. Aksine şu anda Türkiye'nin yüz ölçümü bir milyon kilometre kareden daha az. Ancak Osmanlı Sultanları döneminde yüz sene içinde devletin yüz ölçümü iki üç veya dört milyon kilometre kare oluyordu. İslam aracılığıyla ülkeleri yönetiyorlardı. İslam, Türkler için imparatorluklar kurmuştu.
الإسلام أقام إمبراطوريات للأتراك، لكن الآن بعد مئة سنة من إسقاط الدولة العثمانية واحتلال العاصمة المسلمين اسطنبول ألف وتسعمائة وتسعة لم تقم فنحن أمام العقلية اللي درسها التعليم ولوثها، وبين فطرة عامة المسلمين الأتراك وغير الأتراك اللي هم بيعرفوا أنفسهم نحن مسلمين، كما قال الله في القرآن الكريم هو سماكم المسلمين.
Ancak şimdi Osmanlı'nın devrilmesinden ve Müslümanların son başkenti İstanbul'un fethedilmesinden yüz yıl sonra asla yeniden ayağa kalkamadı. Dolayısıyla karşımızda eğitimin kirleyerek yetiştirdiği zihniyetle Türk ve Türk olmayan diğer Müslümanların zihniyetini görüyoruz. Kendilerini Müslüman olarak tanımlıyorlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak o sizi Müslümanlar olarak adlandırdı buyuruyor.
الأمر الثاني هو الصين، الصيني على حدود تركيا والجيش الصيني على حدود الجزيرة العربية كما صنعت تركيا.
İkinci konuysa şimdi göstereceğimiz gibi Çin ve Çin ordusu, Türkiye ve Arap Yarımadası sınırında. Gelin izleyelim.
تعالوا نشاهد.
Tamam, oradan duyurun hadi.
Birazdan zorla süpüreceğiz hepinizi aşağıya. Evet, süpüreceğiz.
Ya geçtim dimanglar bak jimla turanlar.
Yapma ya. Burası hadi. Evet, hadi arkadaşlar aşağı doğru hadi. Hadi aşağı doğru hadi bakalım. Hadi aşağı doğru aşağı doğru.
Hadi arkadaşlar siz de aşağıya doğru.
Tamam insansınız.
İnsanız, insan gibi davranın.
Hadi arkadaşlar siz de Hadi.
Aşağı doğru. Aşağı doğru hadi bakalım.
İçeriden bir yetkili çıkıp da sorularımıza cevap alamıyor.
Yürü aşağı.
Haydi arkadaşlar.
Sabah köründe bağırtırma insanı.
Hangi hakla bana bağırıyorsunuz şu anda?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hadi yürü. Yürü yürü. Çevik. Gel böyle.
Haydi.
Gel böyle. Yürü. Hadi aşağı. Süpür. Süpür aşağı. Gözaltına al, sınır dışı edeceğiz sizi.
Tamam edin. Sinir dışı edin artık.
Hadi Hadi,
Tamam edin. Sinir dışı edin. Gözaltına alın, sinir dışı edin.
Hadi yürü. Kalk.
Bu, bu arkadaşı, bu annesi, bu dört, dört arkadaşı.
kalk, Kalk, kalk. Burada değil. Hadi kalk.
orada, O, orada yanlış. Biz burada oturuyoruz.
kalk. Hadi, hadi kalk.
Çin! Benim muhatabım Çin! Anladın mı?
Özel Çin'e git.
Muhatabım Çin!
Memur Bey, burası Çin'e geldik. Burası Çin. Burası Çin.
Kalk, kalk.
Çin Çin işte.
Burası, Burası Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davran.
Buraya geldik. Türkiye konsoluna geldik. Konsoluna geldik.
Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın. Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın.
Saygılı davranın. Sessizce yapmamıza izin verin. Sessizce yapmıyoruz. Sessizce yapmamıza izin verin.
Kalkın, hadi kalk, kalk,
Kalkmıyoruz. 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 Yatıyoruz biz de. Ölüyoruz burada.
Gazla müdahale. Yok burada.
Tabii Çin'le Türkiye arasında ekonomik ilişkiler var. Bu da bize Türkiye'nin zayıf noktasını gösteriyor. Ekonomik olarak büyük ama satış pazarı yok. Ekonomik olarak büyük ama Çin'in ham madde ithal etmesi gerekiyor. Ayrıca Türkiye'nin yüzölçümü ve nüfusu az. Nüfus ve coğrafya olarak dev bir ülke haline gelmezse, bu durum ülkeyi felakete sürükleyebilecek ölümcül bir zaaf olacaktır. İçişleri Bakanı Soylu özür dileyerek Twitter'daki hesabında şöyle yazdı. Bu sabah İstanbul'da Çin Konsolosluğu önünde protesto için giden Uygur Türk'ü kardeşlerimizin yolu kapatması üzerine sorumlu arkadaşlarımızla vuku bulan tartışma bizleri üzmüştür. Bu vesileyle üzüntümüzü ve özrümüzü belirtiyor
عن ذلك وهناك تحقيق في الواقعة.
Tahkikatın başladığını ifade etmek istiyoruz.
وبعدين بينشر بيان عن الواقعة وما دار فيها.
Ardından olayda yaşananlar hakkında bir açıklama yayınlamış. Bu Müslüman Uygur Türkleri, kırk Müslüman Uygur Türk'ünün öldürülmesini protesto ediyorlardı.
هؤلاء المسلمين الأتراك الأيغور كانوا يحتجون على مقتل أربعين مسلما تركيا في الصين من الأيغور. نشب حريق في الشقة في العمارة السكنية، والصين طبعا كانت مغلقة عليهم العمارة السكنية بسبب إجراءات كورونا.
Uygur Türklerinin yaşadığı binada yangın çıkmıştı ve Çin polisi de korona önlemleri kapsamında binayı üzerlerine kapatmıştı.
تعالوا نشاهد حديث آخر بين أحد المسلمين الأيغور وبين ضابط تركي.
Bir Uygur Müslümanı ile Türk polis memuru arasında geçen başka bir konuşmayı izleyelim. Sultan Abdülhamid'in devrilmesi üzerinden yüz yıl geçmesine ve Türk, Arap ve Kürt okul kitaplarında yapılan beyin kirletmeleri ve zehirlemelerine rağmen Müslümanların fıtratını yok edemediler ve onları Kürtler, Türkler, Araplar ve Uygurlar diye ayırmadılar.
وسبحان الله، بعد مئة سنة من خلع السلطان عبد المجيد وكل التلويه والتسميم الموجود في كتب المدارس التركية والعربية والكردية، لم يستطيعوا أن يطمسوا فطرة المسلمين ويفصلونهم إلى أتراك وأكراد وعرب وإيغور وغير ذلك.
Gelin izleyelim.
تعالوا نشاهد.
Beni basın gidin. Siz de Müslümanız, biz de Müslümanız. Beni geçin buradan. Beni biriniz atlayın, ben buradan giderim. Yemin ederim herkes alır gitmezsem şerefsizim. Yemin ederim şerefsizim. Beni basın geçin. Buradan gitmezsem şerefsizim abi. Biz taşkınlık yapmadık. Sizi bir şey engellemedik abi. Sadece kenar dur. Kendi eylemimizi yapıyoruz abi. İstiyorsanız beni geçin, ben buradan gitmezsem şerefsizim abi.
Oturuyor. Her şeyi biliyorsun, bunu biliyor musun? Toplanma ve basın açıklaması süresi iki saati geçemez. Bunu biliyor musun? Burada sakince oturuyoruz.
Ailemden ben ben nereye gideyim?
Sakince oturma diye bir eylem diye eylem yok konsolosun önünde.
Ailem Sakin, sakin, sakin. O zaman beni basın geçin buradan, beni öldürün sonra geçin. Aynen beni basın, abi, ulan beni basın. Basın geçin.
أيضا هنا فيديو وانظروا أخينا المسلم من المسلمين الأيغور الصين الآن يقول: أمي أمه ماتت في الحادث منذ سبع سنوات لم يسمع صوتها، لم يستطيع الاتصال به، طبعا يعتقلونها لأن ابنها هارب في الخارج.
Ayrıca burada üçüncü bir video da var. Bugün Çin'in işgali altında olan Uygurlu Müslüman kardeşlerimize bakın, şöyle diyor. Annem bu olayda yanarak öldü. Yedi yıldır annesinin sesini işitmiyor ve onu arayamıyor. Arasa annesini tutuklayacaklar çünkü oğlu yurt dışına kaçmış.
فتخيلوا بطش الصين على المسلمين داخل الصين وخارجها، لدرجة حتى أنت خارج الصين لا تستطيع أن تنتقد الصين.
Çin'in ülke içinde ve dışındaki Müslümanlara uyguladığı vahşeti bir düşünün. Öyle ki Çin'in dışında olsanız bile Çin'i eleştiremezsiniz.
الصين هم المغول الجدد الذين سيجتاحون العالم ويدمرون البشرية كما فعل جنكيز خان والمغول السابقون.
Çin, Cengiz Han ve önceki Moğolların yaptığı gibi dünyayı işgal edecek ve insanlığı yok edecek yeni Moğollardır. Gelin Müslümanların zayıflığını izleyelim.
تعالوا نشاهد ثواني المسلمين.
Benim ailem abi, anlatabiliyor muyum? Bu benim dört tane kardeşim, bu annem. Şimdi bak sana cesedini göstereyim, gördün mü? Bunun törenini bile yapamıyoruz, anlatabiliyor muyum abi?
Başın sağ olsun.
Cenazesini bile yapamıyor.
Aynen.
Evet.
Ben yedi senedir annemin sesini bile duyamıyorum.
Cenaze yasak İslam diye, sembol diye.
Anlatabiliyor muyum?
Nasıl nasıl gömüyorsunuz?
Sembolik.
Bak bu benim üç yaşında küçük kardeşim.
İşte şu anda gömemiyoruz.
üç yaşında küçük kardeşim abi bu yanarak ölmüş. Ben burada halen daha bunlara seslenemiyorsam ben daha ne yapayım abi?
Çinliler cesedi de
Ben daha ne yapayım? İnsanlık değil mi abi ya bu?
Böyle susarak mı kalacağız? Böyle susarak mı kalacağız abi? Bak küçük kardeşim, bu annem. Bizim cesedi bak bak. Bak.
İşte az önce gösterdiğim o video işte.
Bu Mayıs ayında sosyal medyaya paylaşmış.
İtfaiye söndürmüyor o ateşleri.
Oradan gördüm hepsi sağ salim diye şükrettim Allah. Ya Rabbim hepsi sağ salimmiş diye.
Ve siz diyorsunuz ki
Bak
Beş
buradan gidin. Niye
bak
gün önce.
gidelim? Bu şerefsizler.
beş gün önceki anı. Bak abi güzel abim bak.
Bunlar namussuzlar.
Şu an Çinliler bile ayağa kalktı.
Sen bizim yerimizde olsaydın en azından abi. Yedi senedir görüşemediğin bir annenle. Direkt cesedini gördüğünde ne yaparsın abi? Ne yaparsın abi? İyi ki Müslümanmışız. Yoksa kendimi öldürdüm. Direkt öldürürdüm abi. Bunu kaldıramıyorsun çünkü. Çok zor. Çok zor. Bak bacaklarım bile titriyor abi. Anlatabiliyor
هنا بعض صور المظاهرة التي حدثت فيها المواجهة بين الضابط وبين المسلمين الإيغور.
Burada polis ve Uygur Müslümanları arasında yaşanan münakaşaya ait bazı fotoğraflar var.
كما نشاهد مجموعة من المسلمين الإيغور تجمعوا ورفعوا صور ضحايا المسلمين الذين جرى حرقهم في هذا النار، هم نحو أربعين مسلما.
Bu yangında yanan kurbanların resimlerini taşıdığını görüyoruz. Yangında kırk Müslüman hayatını kaybetmişti.
وهنا أيضا جانب من الوقفة كما نشاهد، وهنا أيضا جانب من الوقفة.
Burada da protestodan bir fotoğraf görüyoruz.
وطبعا نحن نلاحظ تمسك المسلمين الإيغور بدينهم، والمسلمين الإيغور أتراك، وتركيا وفقا للدستور التركي هي بتطبق القانون التركي، لكن هؤلاء لا أعرف حصلوا على الجنسية التركية أم لا، لكن أعتقد أنهم يحصلوا على الجنسية التركية فضلا عن أنهم أتراك، ورغم أن القانون التركي يقول ماذا؟
Tabii Uygur Müslümanlarının dinlerine bağlı kaldıklarını fark ediyoruz. Uygur Müslümanları da Türktür. Türkiye, Türk Anayasasına göre Türk milliyetçiliği yasalarını uyguluyor. Ama bu kimselerin Türk vatandaşlığı alıp alamadıklarını bilmiyorum ancak Türk olmalarına ve Türk yasalarına rağmen Türk vatandaşlığı aldıklarını zannetmiyorum.
القانون التركي يقول أن أي شخص تركي من حقه أن يحصل على الجنسية.
Halbuki Türkiye yasalarına göre hangi bir Türk, Türk vatandaşlığı alma hakkına sahiptir?
طب هؤلاء أتراك هل حصلوا على الجنسية التركية؟
Peki bu Türkler Türk vatandaşlığı aldılar mı?
لا.
Hayır.
الدولة العميقة أصلا تضطهد الشعب الشعب
Çünkü aslında zaten derin devlet Türk halkına zulmediyor, Türk halkı eziliyor.
يعني ما المشكلة إنه السوريين والسوريين نصفهم أتراك أصلا؟
Yani Suriyelilerin yarısı Türk olduğu halde Suriyelilerin ne sorunu var?
يعني أرطغرل وأبي سليمان شاه قد مولودين في حلب، يعني لو كانوا موجودين الآن كانوا لهم أنتم سوريين عرب.
Ertuğrul ve babası Süleyman Şah Halep'te doğmuşlar. Bugün aramızda olsalardı siz Suriyeli Arapsınız derlerdi.
لكن الدولة العميقة التي لا تزال موجودة في تركيا تضطهد الشعب
Ancak Türkiye'de hala var olan derin devlet Türk halkına zulmediyor. Ve onlara sırf Müslüman oldukları için zulmediyor.
وتضطهدهم لأنهم مسلمين فقط، ليس هناك دين للشعب التركي ولا لهؤلاء المسلمين، ما كله مشكلة.
Türk halkının veya bu Müslümanların hiçbir suçu yok. Sorun sadece hepsinin Müslüman olmaları.
لكن لا تسمع ولا كلمة ضد اللاجئين الأوكرانيين، وإحنا ضد الإساءة للاجئين الأوكرانيين، لكن لن تسمع كلمة ضد أي لاجئ.
Ama Ukraynalı mültecilere bir şey denmez. Ama biz onlara karşı yapılan haksızlığa da karşıyız. Ama hiçbir Hristiyan mülteciye karşı tek kelime duymazsınız.
هو اللاجئ المسلم تركي عربي لا مش مهم، طالما انك مسلم، وحتى لو انت مواطن تركي معاك الجنسية، تجد الدولة العميقة بتنبش مخالبها وقوانينها وإعلامها وأحزابها الموجودة إلى آخره.
Mülteci Arap veya Türk Müslümansa hayır hiç önemli değil diyorlar. Hatta siz Türk vatandaşı ve Müslüman olduğunuz müddetçe derin devletin pençeleriyle, kanunları, medyası ve partileriyle saldırdığını görürsünüz.
هذا حضراتكم جانب من هذه الوقفة، وهنا أيضا جانب من المظاهرة، هنا أيضا جانب من المظاهرة.
Burada protesto gösterisinden bir kesit görüyorsunuz. Yine protesto gösterisi fotoğrafları. Burada İstanbul'daki Çin konsolosluğu önünde oturan Uygur Müslümanı kardeşlerimizden biri.
وهنا أحد الإخوة المسلمين الأوغور وهو جالس أمام القنصلية الصينية في اسطنبول. هنا مسلمة مسلمة.
Burada bakın Müslüman bir bacı. İnanın İslam ümmeti olarak rezil bir hayat yaşıyoruz.
والله يعني نحن نحن أمة نعيش عار، لو كانت الدولة العثمانية
Osmanlı Devleti olsaydı bu fotoğrafları görmezdik. Osmanlı'nın yıkılmasından sonra kadın haklarının geldiğini söylüyorlar.
ويقولون بعد سقوط الدولة العثمانية حقوق المرأة، أين حقوق المرأة؟
Kadın hakları nerede?
لو كانت الدولة العثمانية قائمة
Osmanlı Devleti olsaydı bu fotoğrafları görür müydük?
أصبحنا بنشاهدها فلسطين، سوريا، مصر، ليبيا، الصين، في العراق، اليمن، السودان.
Ancak Filistin, Suriye, Mısır, Libya, Çin, Irak, Yemen ve Sudan'da bu fotoğrafları görüyoruz.
لما كانت الدولة العثمانية قائمة لم نشاهد.
Osmanlı varken, Emevi Devleti varken biz bu fotoğrafları görmüyorduk.
لما كانت الدولة الأموية قائمة لم نشاهد هذا. وأنا عرضت الحلقة بالأمس كيف الدولة الأموية سيارة سنة ستة
Geçen günlerde Emevi Devleti'nin yardım dilenen bir Müslüman kadın uğruna
من أجل خاطر مسلمة استغاثت في البحر في سفينة تجارية اغتصبها القراصنة وقتلت.
altı orduyu nasıl harekete geçirdiğini göstermiştim. Bir ticaret gemisinde denizdeyken korsanlar tarafından tecavüze uğramış ve öldürülmüştü.
فلما بلغ الخبر للخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك رحمه الله أمير المؤمنين، سير ست جيوش وفتح بلاد السند تسمى بلاد السند.
Haber Emevi halifesi El-Velid bin Abdülmelik'e ulaştığında altı orduyu harekete geçirmiş ve Sind diyarı denen Pakistan'ı fethetmişti.
فاللي قاعدين انظروا، هذه هذه حال المرأة الآن.
Şu yerde oturan kadına bakın.
هذه المسلمات ماذا يحدث لهم؟
Şu anda yaşayan Müslüman kadınlar neler yaşıyorlar?
يحرقنا في الصين،
Çin'de yakılıp tecavüze uğruyorlar ve dışarıdakilerse tek kelime edemiyor.
واللي في الخارج لا يستطيعون أن. هل كان هذا يحدث في الدولة الأموية؟
Emevi devleti hayatta olsaydı bunlar yaşanır mıydı?
هل كان هذا يحدث لو أن الدولة العثمانية قائمة؟
Osmanlı olsaydı bunlar olabilir miydi?
هل هذا كان يحدث لو أن الدولة السلجوقية قائمة؟
Selçuklu devleti ayakta olsaydı bunlar yaşanır mıydı?
انظروا حضراتكم بكاء المسلمة.
Müslüman kadının ağlayışına bakın.
نحن أمة للأسف تستحق ما
Maalesef içinde bulunduğumuz durumu hak eden bir milletiz.
لأننا
Çünkü biz büyüklerine hakaret etmiş bir ümmetiz.
أهانوا من دافعنا عن من دافعوا عنا وجعل جعلوا لنا قيمة بين الأمم.
Bizi savunanlara ve ümmetler arasında bizi değerli kılanlara hakaret ettik. Hazreti Osman'a karşı Sebeilerin yaptığı darbeye karşı duran Muaviye bin Ebu Sufyan'a hakaret ettik biz.
أهنا سيدنا معاوية بن أبي سفيان طاعونه الانقلاب على انقلاب السبعين اللي يقابله الانقلاب على السلطان عبد الحميد بتاع الدونمة، انقلاب إخوان الترقي وعمل
Osmanlı'da bu darbenin karşılığı dönme, it elemanları ve Emanuel Karasu'nun Sultan Abdülhamid'e yaptığı darbedir.
أهدنا أهدنا سيدنا معاوية بن سفيان رضي الله عنه، أهنا ابن وأيضا الذي أنقذ العالم الإسلامي، أهنا الحجاج الذي فتح
Oğlu ve İslam dünyasını kurtaran İslam halifesi Yezid'e hakaret ettik biz. Türkistan'ı fetheden ve bu Müslümanlara İslam'ı götüren Haccac bin Yusuf al-Takafi'ye hakaret ettik.
الإسلام هؤلاء، أهنا الدولة الأموية، أهنا الدولة السلجوقية، أهنا الدولة القلاوونية، أهنا السلطان الخليفة خليفة المسلمين سليم الأول ياووز سليم القاطع رحمه الله.
Emevi, Selçuklu ve Osmanlı devletlerine hakaret ettik. Büyük Osmanlı Sultanı ve halifesi Yavuz Sultan Selim'e hakaret ettik.
فويل لأمة وعار لأمة تهين عظماءها.
Büyüklerine hakaret eden millete yazıklar olsun. Dolayısıyla bunları yapan ulusun kaderi de budur işte.
هذا هو أمة للأسف المسلمين للأسف أهانت عظماءها وأهانت تاريخها العظيم وأهانت حضارتها العظيمة، فأخذ هالة أمام الدولة العثمانية الدولة الأموية، والنتيجة العار كما تشاهدون.
Ne yazık ki İslam ümmeti büyüklerine, şanlı tarihe ve medeniyete hakaret etti. Böylece geride kalan artıkları Osmanlı ve Emevi devletlerine hakaret etmeye başladı. Bunun sonucu olarak yaşadığımız utancı görün.
ده احتجاج في دولة أخرى مسلمة من المسلمين الأيغور وهي تحتج.
Burada Uygur Müslümanlarından bir kadının başka bir ülkede yaptığı protestoyu görüyorsunuz.
انظروا حتى غير قادرة حتى أن تعترض.
Bakın, Müslüman kadın bile buna karşı çıkamıyor.
هنا حضراتكم الصين، طبعا الصين دي عبارة عن عدة عرقيات.
Burada Çin'i görüyorsunuz. Çin birkaç etnik kökenden oluşuyor ve Türkistan bölgesini işgal ediyor.
الصين طبعا احتلت تركستان، وهنا عاصمة الإقليم أورموتشي، أورموتشي اللي هي ظهر فيها الحريق وقتل فيها أربعة وأربعين مسلما، ولا دولة إسلامية واحدة استدعت السفير الصيني، ولا دولة إسلامية واحدة نددت بمقتل أربعة وأربعين مسلما، وكأنهم يعني الكلاب والجراف والخنازير.
Burada Türkistan bölgesinin başkenti Urumçi'yi görüyorsunuz. Yangının çıktığı ve kırk dört Müslümanın öldürüldüğü yer Urumçi şehriydi. Tek bir İslam ülkesi Çin Büyükelçisini çağırıp kırk dört Müslümanın öldürülmesini kınamadı. Sanki onları köpekler ve koyunlar gibi gördüler.
ولا جمعية حقوق الإنسان ولا جمعية حقوق الإنسان ولا الكلاب.
Ne insan ve ne de köpek hakları dernekleri buna ses çıkardı.
يعني الدولة الوحيدة اللي طلعت بيان استنكرت سبب الحريق، الدولة الوحيدة اللي سمحت بمظاهرة كما تشاهدون هي باقي العالم الإسلامي، والعالم الإسلامي كأننا غير موجودين أصلا، كأن أمة الإسلام أمة اثنين مليار نسمة من السنغال إلى إندونيسيا، ونحن لا قيمة لنا ولا من يوم ما سقطت الدولة العثمانية ونحن أصبحنا بلا قيمة.
Yani yangının çıkış sebebini soran ve açıklama yapan tek ülke Türkiye'ydi. Gördüğünüz gibi gösteriye izin veren tek ülkenin Türkiye olduğunu görüyorsunuz. İslam aleminin geri kalanına göre sanki biz bir hiçiz ve yokuz. Halbuki İslam dünyasında iki milyar Müslüman var. Senegal ve Nijerya'dan Endonezya'ya kadar. Osmanlı Devleti'nin düştüğü günden beri hiçbir değerimiz ve ağırlığımız yok. Değersiz ve önemsiz hale geldik. Ardından Türkiye'deki okul kitaplarında Osmanlı'nın yıkılmasının çok harika bir şey olduğunu yazıyorlar.
ثم يكتبون لهم في المدارس التركية إن شيء عظيم إن إحنا سقطت الدولة العثمانية، شيء عظيم، هي النتيجة هي.
Çok harika bir şey mi? İşte sonuç bu.
طيب إحنا بنقول قبل لماذا تركيا اللي بترعى القومية التركية لا تقوم باحتجاجات الصين واستدعاء السفير الصيني إلى آخره والموضوع كبير؟
Bölümün başında tehlikeden bahsetmiştik. Türk milliyetçiliğini savunan Türkiye, neden Çin'e karşı protesto düzenlemiyor ve Çin Büyükelçisini bakanlığa çağırmıyor?
السبب إن إحنا كي تفعل ذلك لابد أن تختار طريق القوة.
Bunun nedeni bunu yapabilmek için kuvvet yolunu seçmelisiniz.
انظروا الصين، الصين مساحتها تسعة مليون كيلو متر مربع، فيعني عملاق وحش.
Çin'e bakın. Çin'in yüz ölçümü dokuz milyon kilometre kare ve dev bir canavar. Türkiye'ye baktığınızda ise yüz ölçümü bir milyon kilometre kareden daha az.
تركيا انظروا أقل من مليون كيلو متر. فالصين وهي مكانها بتمنع من إنجاز التظاهر أمام باب جدار القنصلية عندهم.
Çin ise durduğu yerden konsolosluk duvar kapısı önünde gösteri yapılmasını engelleyebiliyor. İçinde bulunduğu durumdan mutlu olan her Müslümana şunu söylemek istiyorum.
طيب أنا بقول على كل مسلم، كل واحد فرحان بنفسه يرفع لك يقول لك أنا مصري، كم أنت مساحتك قد إيه يا حبيبي؟
Övünerek ben Mısırlıyım diyorsun. Peki yüz ölçümün nedir? bir milyon kilometre kare mi?
مليون كيلو متر. يقول لك أنا تونسي، تونس كام يا حبيبي؟
Övünerek ben Tunusluyum diyorsun. Yüz ölçümün nedir? yüz elli bin kilometre kare.
مية وخمسين ألف كيلو متر. يعني أنا بصراحة في دول ما بشوفهاش على الخريطة، مصر نفسها أنا شايفها دولة صغيرة.
Açıkçası bazı ülkeleri haritada bile göremiyorum. Mısır'ın dahi küçük olduğunu düşünüyorum.
يعني أنا مصر كده ما تملاش عيني إلا إذا كان مساحتها خمسة مليون كيلو متر.
Yani Mısırlıyım ancak beş milyon kilometre kareyi görmedikçe gözüm doymayacak.
مصر مش مساحتها خمسة مليون كيلو متر ملهاش قيمة.
Mısır beş milyon kilometre kare olmadıkça hiçbir değeri yok.
وأنا عرضت من قبل إن كل تاريخ مصر حتى لما انفصلت عن الدولة المصرية الأم، راجعوا تاريخ مصر، الدولة الطولونية، الدولة الإخشيدية، الدولة الأيوبية، دولة المماليك، حتى العبيد لما حكموا مصر كانوا فاهمين السياسة.
Daha önce Mısır'ın tüm tarihini, hatta ana İslam devletinden ayrıldığı dönemi dahi sunmuştum. Mısır tarihini gözden geçirdiğinizde Tolunoğulları, Ihşidiler, Eyyubiler ve Memlük devletini görürsünüz. Köleler bile Mısır'ı yönetebiliyordu.
ولا أحد، ده إحنا ده إحنا شوية جهل.
Siyaseti bizden daha iyi biliyorlardı. Bizse cahil kimseleriz. Öncelikle buranın Mısır olduğunu söylüyorlar.
أولا يقول يقول لك هذه مصر، مين مين الجاهل اللي دي؟
Buranın Mısır olduğunu hangi cahil söyledi?
مصر كانت حدودها من اليمن، الحجاز كلها، الشام كلها، وشرق ليبيا، وشمال السودان، ودولة هذه مصر.
Mısır'ın sınırı Yemen, Hicaz ve Şam'ın tamamı. Libya'nın doğusu ve Sudan'ın kuzeyiydi. Mısır'ın bu şekilde olması gerekir.
أي واحد يفهم، أي واحد بيفك الخط يفهم إن أنت كي تقول أنا دولة لابد أنك تسيطر على مضيق البحر الأحمر، والبحر الأحمر لابد تعمل لك
Siyasetten ve coğrafyadan anlayan her kim olursa olsun, ben devletim diyebilmesi için Kızıldeniz Boğazı'na hakim olması gerekir. Kızıldeniz kendisi için bir sigorta olmalıdır.
غير كده اعمل حاجة انت لا قيمة لك ولا وزن لك على الخريطة.
Bunun dışında senin harita üzerinde hiçbir değerin ve ağırlığın yok.
كل تاريخنا.
Tüm tarihimiz böyleydi.
لكن الخونة اللي كتبوا منهج التعليم قالوا لنا هي هذه حدود مصر هكذا، وإحنا ثاني أكبر بلد في الدنيا، وإحنا مفيش مثلنا، وإحنا قاعدين بنضرب على قفانا،
Ancak eğitim müfredatını yazan hainler, bize Mısır'ın sınırlarının bu şekilde olduğunu ve dünyanın en büyük ülkesi olduğumuzu, benzerimizin olmadığını söylediler. Bizse ensemize vurulan bir devlet olduk.
والعالم كله بيضحك علينا.
Tüm dünya bizimle alay geçiyor ve durumumuza gülüyor.
العالم كله بيضحك علينا والله العظيم، وبيضحك عليا. يعني انت لما تيجي تشاهد الدول كلها كتاكيت، يقول لك ارفع راسك فوق، رفعنا لحد ما انضرب.
Bu ülkelerin hepsine baktığınızda, hepsinin civciv kadar küçük olduğunu görürsünüz. Size başını gururla göğe kaldır diyorlar. Boynumuz kırılana kadar kaldırdık.
طيب انظروا الصين، ليه ليه إحنا ما نكونش مثل الصين؟
Çin'e bakın, biz neden Çin gibi olamıyoruz peki?
لماذا؟ الصين مليار وأربعة مليون، وبتطلب من سكانها إنجاب ثلاثة أطفال فأكثر.
Çin bir nokta dört milyar nüfusa sahip ve halkından en az üç çocuk yapmalarını istiyor. Biz neden bir nokta dört milyar olamıyoruz peki?
لماذا لا نكون مليار ومئة مليون؟ لماذا؟ فهذه المساحة.
Asıl yüzölçümü böyle olmalıdır.
يا تختار تكون كبير يا ابن الناس، يا الكبار سيفترسونك ويأكلون لحمك وينهشون عرضك، وتجد أمك أو أختك في الشارع.
Ya büyük olmayı seçeceksiniz ya da sizi avlayarak etinizi yiyecekler ve namusunuzu parçalayacaklar. Annenizi ya da kız kardeşinizi sokakta bu şekilde bulacaksınız.
إما أن تكون كبيرا جغرافيا وسكانيا، أو هذا هو مصير كل المسلمين، وهو أصلا حاصل.
Ya coğrafi ve nüfus olarak büyük olacaksınız ya da tüm Müslümanların kaderi bu olacak. Aslında bu da gerçekleşmiş durumda.
انظروا على هذه الخريطة، خريطة الصين، الجيش الصيني يقف على أبواب، الجيش الصيني يقف على أبواب الدول العربية، السعودية وقطر وغيره.
Bu haritaya bakın, bu bir bela haritasıdır ve Çin ordusunun Türkiye'nin kapısında olduğunu görürsünüz. Çin ordusunun Suudi Arabistan, Katar ve diğerlerinin kapısında olduğunu söylüyor.
انظروا حضراتكم هنا الصين، والصين بتعمل خط في إيه؟
Burada Çin'e bakın. Çin, Kazakistan'da demiryolu inşa ediyor. Peki bunda ne var?
كازاخستان دي دولة صحراوية بدون جيش، بدون قوة أصلا، وهي مستعمرة روسيا.
Kazakistan ordusu ve gücü olmayan bir çöl ülkesidir. Aslında Rusya'nın bir sömürgesi.
الآن كي نكون واضحين، في غضون خمس سنوات، في غضون عشر سنوات سوف تتفكك روسيا.
Açıkça söylemek gerekirse beş ila on yıl içinde Rusya dağılacak ve işi tamam olacak.
يعني الآن الجيش الصيني يستطيع خط السكك الحديد انه يجتاح كازاخستان، ودي كلها دولة مساحة ليس فيها أي قوة عسكرية.
Yani bugün Çin ordusu, burada demiryolu hattını görüyorsunuz. Kazakistan'ı işgal edebilir. Bu bölgenin tamamında askeri bir güç yok.
بل الصين حضراتكم بدأت بالفعل تجتاح طاجكستان، وأصبح للصين قوات عسكرية في طاجكستان واحتلت أراضي طاجكية.
Dahası Çin, bilfiil Tacikistan'ı işgal etmeye başladı. Çin'in Tacikistan'da askeri güçleri var ve Tacik topraklarını işgal etti.
فالطريق أمام الجيش الصيني من الجيش الصيني إلى تركيا مفتوح، لا يقابله سوى البحر القزويني، وبعدين يعبر سهل جدا، يعبر أذربيجان ويحتل أرمينيا، ثم يبعث عشرة مليون جندي على حدود تركيا.
Çin ordusunun Türkiye'ye giden yolu açıldı. Hazar Denizi dışında onun karşısında hiçbir şey yok. Sonra çok az bir şekilde geçerek Azerbaycan'a ulaşır ve Ermenistan'ı işgal eder. Ardından on milyon askerini Türkiye sınırına gönderebilir.
فماذا أنت فاعل؟
Peki siz ne yaptınız?
ماذا أعد الشعب التركي؟
Türk halkı buna karşı ne hazırlık yaptı? Ne hazırladığını biliyor musunuz?
عارفين أعد إيه؟ اليساريين إمام كليجداروغلو وسنان والمعارضة اليسارية هذه يقولون انتوا ليه بتصنعوا طائرات؟
İmamoğlu, Kılıçdaroğlu ve Kaftancıoğlu gibi sol muhalefet, neden uçak ve silah yapıyorsunuz diyorlar.
ليه بتصنعوا سلاح؟ ليه؟ لا، عشان لما
Buna itiraz ediyorlar ta ki Çin gelip ülkenizi işgal etsin.
فإذا تركيا لم تزد سكان، تزيد جغرافيتها، تتجهز، لأن روسيا روسيا حاليا هي الحاجز اللي بيمنع الصين من التمدد، لأن روسيا بتعتبر الدول الإسلامية مثل كازاخستان وغيرها دي دول مستعمرات، الحظيرة الخلفية لروسيا.
Dolayısıyla Türkiye'nin nüfusunu artırması, coğrafyasını genişletmesi ve buna hazırlık yapması gerekiyor. Çünkü şu anda Rusya, Çin'in büyümesinin önünde engel olarak duruyor. Zira Rusya, Kazakistan gibi diğer Orta Asya İslam ülkelerini sömürgesi ve çiftliği gibi görüyor.
Rusya hayvanlarını otlatmak ve köpeklerini gezdirmek istediğinde gidip ülkelerimizi işgal ediyor ve Çin'e bu alana yaklaşma diyor. Ancak Rusya artık bölünecek. Burada ambargo ve Ukrayna Savaşı sebebiyle Rusya bölünür bölünmez. Çin ordusunun önündeki tampon bölge ortadan kalkacak ve alan boşalacaktır. Çin'in karşılaştığı ilk askeri blok Türkiye olacaktır. Tabii Allah göstermesin seçimlerde Erdoğan devrildiği zaman Türkiye savunmasız kalacak ve işgal edilecektir. Liderlik olmadığı sürece ordu güçlü de olsa yenilecektir. Emevi ordusu dünyanın en güçlü ordusu ve devletiydi. Ancak lideri olmadığından çöktü. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti de bunu yaşamıştı. Burada Pakistan'ı görüyorsunuz. Pakistan resmi bir devlet ancak pratikte bir varlığı yok. Açıkça bunu söylememiz gerekir. Çin'in Afganistan'a girmesi zor. Çünkü Afganistan'da Taliban var. Çin Afganistan'a girdiği anda bir veya iki milyon askeri öldürülecektir. Pakistan ise halkı güçlü bir ülke. Ancak Pakistan herhangi bir ordu veya polise sahip değil, aslında devlet bile değil. Sadece Amerikalıların bir grup memuru insanların günlük yaşamlarını yönetmeleri için vazifelendirdiği bir grup. Onlar da adı iki yüz milyon Müslüman Pakistanlı olan halk kitlesini yönetiyorlar. Ancak Çin, Pakistan'da demiryolları ve karayolları döşedi. Yani Çin artık buradaki Gwadar limanından indirme yaparak Umman ve Arap Körfezi'ni işgal edebilir, kolayca Hicaz'a ulaşabilir. Tabii dikkat etmişseniz İran'ı zikretmiyorum. Yine İran'ın ne ordusu ne de devrim muhafızları var. İran ordusunun başına gelenleri hatırlıyorsunuz. İran ordusu varlığı olmayan bir ordudur. Sivil Suriye halkı devrim başlattığında İran ordusunu yenmiş ve Suriye'den kovmuştu. Irak içlerine kaçmak zorunda bırakmıştı. Karşılarında hayatları boyunca ellerine silah ya da tuğla almamış sivil Suriye halkı vardı. Böylece İran ordusu kurtar bizi Rusya diyerek Rusya'dan yardım istedi. Hatta DAEŞ örgütü geldiğinde bile sayıları çok az olan savaşçılardan oluşuyordu. DAEŞ bile Bağdat'a ulaşmış ve İran ordusu teslim olmuştu. Eğer Amerika'nın müdahalesi olmasaydı, iki saat içinde Tahran'a ulaşabilirlerdi. İran derken ordu ve askeri olmayan bir çölden bahsediyoruz. Bu gerçek bir durum. Açıkça konuşmak gerekirse, Çin ordusunun Körfez, Hicaz bölgesi ve Türkiye'ye giden yolu açık. Bu acı bir gerçek. Müslümanlar olarak harekete geçmemiz gerekiyor. Büyük insanlar olduğumuzda bir devletimiz vardı. Allah Osmanlı Devleti'ne rahmet etsin. Son olarak karanlık gecede dolunayın yokluğu hissedilir diyoruz. Çin'e ordular göndererek Orta Asya ve bugün gösteri yapan Uygur Türklerinin ülkesi olan Türkistan'ı fetheden ve Çin'i cezalandıran Irak valisi Haccac bin Yusuf al-Takafi'ye Allah rahmet etsin. Çin kralı ona cizye ödüyordu ve ondan korkuyordu. Durum tersineydi yani.
Haccac'dan bahsettiğimize göre, onun Kur'an'ın yayılmasında oynadığı rolden bahsetmemiz gerekir.
فبما أننا نذكر الحجاج ودور الحجاج رحمه الله لا شك القرآن، ولذلك بقى السبائية اللي هم بيعتنقوا الدين القبالي يقولون إن هم يهود، لكن هم ليسوا يهود، هم عملوا انقلاب على
Bu yüzden Kabala dinine mensup Sebeiler kendilerinin Yahudi olduğunu söylüyorlar. Hazreti Osman'a darbe yapan Sebeiler aslen Yahudiydi.
وللحجاج حصل بينهم وبين الحجاج معارك عسكرية وهربوا منه إلى قم وأسسوا نظام بلاد إيران وأسسوا نظام بشار الأسد في سوريا إلى آخره.
Onlarla Haccac arasında savaşlar gerçekleşmiş ve kuma kaçmışlardı. İran'da Şii İran Molla rejimini, Suriye'de de Beşar Esed rejimini kurdular. Haccac, Kur'an-ı Kerim'in yayılmasında büyük rol oynadı.
فهذا الحجاج كان القرآن الكريم، يعني الفتوحات الأولى باكستان، فتح آسيا الوسطى، طاجكستان، أوزبكستان، تركمانستان، تركمانستان لا سيدنا عثمان فتح سيدنا عثمان بن عفان.
Pakistan, Orta Asya, Tacikistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ı fethederek birçok fetihler yaptı. Yanlış söyledim, Türkmenistan'ı Hazreti Osman fethetmişti.
آسيا الوسطى، قرغيزستان وغير ذلك، وتركستان يعني حتى الصين هو لو عاش ربنا بقى كان زمانه فتح بكين.
Orta Asya, Kırgızistan ve Türkistan'ı o fethetmişti. Hatta yaşasaydı belki Çin ve Pekin'i çoktan fethetmiş olurdu.
المهم هذا الرجل العظيم، الرجل الصالح المؤمن الذي كان يحفظ القرآن بنفسه وكان ينشر دور تحفيظ القرآن لأنه كان يدرك أهمية القرآن الكريم، وهذا رجل دولة الحجاج.
Özetle, bu büyük salih ve mümin kişi bizzat Kur'an'ı ezberletiyor ve hafızlık merkezlerini yaygınlaştırıyordu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in öneminin farkındaydı. Dolayısıyla Haccac çok önemli bir devlet adamıdır. Örnek olarak bazı alimlerin onun hakkındaki sözlerini zikredelim.
فنذكر من أقوال العلماء فيه. قال ابن كثير: كان فيه سماحة في إعطاء المال لأهل القرآن، يعني ينفق على تحفيظ القرآن الكريم، فكان يعطي على القرآن كثيرا من المال.
İbn Kesir şöyle diyor: Kur'an ehline para verme konusunda cömert davranırdı. Yani Kur'an'ın ezberlenmesi konusunda çok infak yapardı. Kur'an'ın ezberlenmesi için çokça harcama yapardı.
قال عمر بن عبد العزيز الخليفة الأموي، كلهم عادل، هم كل خلفاء الدولة الأموية عادلين يعني كلهم أحسن منه، لكن حتى عمر بن عبد العزيز شديد الكراهية للحجاج قال: ما حسدت الحجاج عدو الله على شيء حسدي إياه على حبه للقرآن وإعطائه على هل رجل يحب القرآن
Adil olduğu söylenen Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz, aslında tüm Emevi halifeleri adildi ve hepsi ondan daha üstündü. Ancak Haccac'dan şiddetli şekilde nefret eden Ömer bin Abdülaziz, Allah'ın düşmanı Haccac'ı hiçbir hususta kıskanmadım. Kıskançlığım sadece Kur'an'a olan sevgisi ve Kur'an ehline karşı cömertliğiydi demişler. Kur'an-ı Kerim'i seven bir insan Allah'a düşman olabilir mi?
طبعا أنا الحجاج أراه في السماء وعمر بن عبد العزيز هو يعني لو كان تلميذ الحجاج يبقى شرف.
Tabi Haccac'ın yerini çok yüksekte görürken Ömer bin Abdülaziz'in onun yanında öğrencisi olması onun için şeref sayılır.
رحم الله الحجاج.
Allah Haccac'a rahmet eylesin.
قال ابن عوف: كنت إذا سمعت الحجاج يقرأ القرآن أعرف عرفت أنه درس القرآن.
İbn Avf dedi ki, Haccac'ın Kur'an okuduğunu işittiğimde onun Kur'an'ı öğrendiğini anladım.
يعني الحجاج كان يجيد قراءة القرآن جدا.
Yani Haccac Kur'an-ı Kerim'i çok iyi okurdu. Yine karşımızda Medineli kârilerden ve orada Kur'an öğreten Ebu Cafer adında bir kâri var.
طيب إحنا عندنا مقرئ كبير مقرئ المدينة المنورة، اسمه مقرئ القرآن وحافظ المدينة المنورة القرآن، اسمه أبو جعفر. أبو جعفر ده شيخ نافع.
Ebu Cafer, Nafi'nin şeyhiydi.
عارفين رواية نافع للقرآن الكريم؟
Kur'an-ı Kerim'in Nafi rivayetini biliyorsunuz.
شيخه مين؟ أبو جعفر.
Peki Nafi'nin hocası kimdi?
أبو جعفر ده كان بيتلمذ على يد مين؟
Ebu Cafer. Ebu Cafer kimin yanında öğrencilik yapmıştı?
على يد الحجاج، تلاميذ الحجاج.
Haccac ve onun öğrencilerinin yanında öğrenciydi. İmam Zehebi'nin zikrettiğine göre Ebu Cafer, Emevi halifesi Mervan İbnül Hakem ve Haccac bin Yusuf al-Takafi'nin elinde Kur'an ezberleyen bir grup öğrenciden Kur'an'ı rivayet ettiğini söylüyor.
فأبو جعفر يقول إن هو يروي القرآن عن مجموعة من التلاميذ الذين حفظوا القرآن على يد الخليفة الأموي مروان بن الحكم رحمه الله والحجاج بن يوسف الثقفي، وده الإمام الذهبي. وأبو جعفر هو القارئ شيخ نافع ومقرئ أهل المدينة المنورة.
Ebu Cafer, Nafi'nin hocası ve Medine halkının kârisiydi.
وأيضا قال: تعلمت من رجل قارئ من الحجاج بن يوسف الثقفي.
Ebu Cafer diyor ki, Haccac bin Yusuf'tan okuyan bir kâriden Kur'an'ı öğrendim.
فرحم الله الحجاج بن يوسف الثقفي الذي فتح تركستان الشرقية ونقل الإسلام إلى المسلمين الأيغور.
Doğu Türkistan'ı fetheden ve İslam'ı Uygur Müslümanlarına geçiren Haccac bin Yusuf al-Takafi'ye Allah rahmet etsin.
وفي الختام هنا مسلسل الحجاج بن يوسف الثقفي، لكن المسلسل رغم أنه لغته العربية ممتازة والأداء التمثيلي ممتاز، لكنه ظلم الحجاج
Son olarak burada Haccac bin Yusuf al-Takafi dizisi var. Ancak dizideki Arap dili ve oyunculuk performansı mükemmel olmasına rağmen dizi Haccac'a yüzde doksan oranında zulmetmiştir.
لا شيء عن فتح لا شيء عن تحفيظ القرآن حجاج القرآن، لا شيء عن علم الحجاج.
Yani Haccac'ın fetihlerinden, kurduğu hafızlık merkezlerinden ve ilminden hiç bahsetmez.
لكن رغم ذلك أنا أدعو وأنصح بالاستماع إلى هذا المسلسل.
Lakin buna rağmen bu diziyi izlemenizi tavsiye ediyorum.
شيء من رائحة الزمن الجميل تذكرنا بشيء رغم أن المسلسل ظالم جدا للحجاج، لأنه للأسف لا توجد أي حكومة إسلامية تقدر الحجاج وتنتج مسلسل بحجم الحجاج وما يستحقه الحجاج من أعماله العظيمة.
Dizi Haccac'a çok zulmetmiş olsa da eski güzel günlerin kokusundan bize bir şeyler hatırlatır. Çünkü ne yazık ki Haccac'ın büyük eserlerinin hakkını verecek ve Haccac'ın değerini gösterecek boyutta, kıymetini takdir edecek diziler üretecek herhangi bir İslami hükümet yok.
لكن أمرنا لله، إذا لم يوجد الماء فالتيمم.
Ancak durumumuzu Allah'a havale ediyoruz. Su bulamıyorsak teyemmüm alırız.
أرجو مشاهدة مسلسل هناك فيديوهات على اليوتيوب أرجو مشاهدتها.
Kısacası Haccac dizisini izlemenizi istiyorum. Burada izlemenizi istediğim YouTube videolarımın fıhristi var.
أسفل الفيديو رابط صفحات على الفيسبوك وتويتر، ورابط قناة التليجرام أرجو الاشتراك فيها.
Facebook ve Twitter sayfalarım aşağıda, Telegram da orada, katılın lütfen.
هناك أيضا فيديوهات وثائقية تاريخية غرض إرشاد الأعمال وتقرير التاريخ، أرجو منكم الاشتراك بالضغط على الزر.
Altta tarihi belgesellerin listesi var. İzlemenizi öneriyorum ve şu zile basarak da kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.